Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Önümüzde ilginç bir konu var: bulut bilişim ve dağıtık sistemler. Elimizde de iki kaynak bulunuyor. Biri biraz daha eski, iki bin on dörtten bir I F O Q makalesi, reaktif bulut aktörleri kavramını ve BeeHive gibi ilk örnekleri anlatıyor. Diğeri ise çok daha güncel, e, kapsamlı bir analiz, Akka, Orleans, Dapper gibi modern çerçeveleri karşılaştırıyor. Amacımız da bu ikisine bakarak bu aktör yaklaşımı nedir, bulut için neden önemli ve farklı araçlar ne sunuyor, bunu hızla anlamanıza yardımcı olmak. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. E, işin temeli aslında bayağı eskiye dayanıyor. Carl Hewitt'ın bin dokuz yüz yetmiş üçteki aktör modeline. Fikir basit ama hani çok güçlü. Eş zamanlılığı yönetmek için aktör dediğimiz bağımsız birimler kullanılıyor. Her aktör kendi durumuyla ilgileniyor ve diğerleriyle sadece mesaj gönderip alarak, yani mesajlaşarak haberleşiyor. Böylece paylaşılan bellek, kilitler falan gibi şeylerle uğraşmak yerine her aktör kendi işine odaklanıyor. Bu da karmaşık sistemlerde işleri bayağı basitleştiriyor aslında.
Anlıyorum. Yani her aktör kendi küçük adasında gibi dışarıyla sadece mektup yolluyor. Bu özellikle bulut gibi dağıtık ortamlarda e, karışıklığı azaltıyor olmalı. Kaynaklar özellikle reaktif aktörlere odaklanmış. Normal aktörden tam olarak farkı ne bunun?
Güzel nokta. Reaktiflik, reaktif manifestonun ilkeleriyle çok bağlantılı. Hani şu duyarlı, dayanıklı, esnek, mesaj odaklı olma meselesi. Yani aktörler sadece şunu yap diye bir komut beklemiyorlar. Bunun yerine sistemde olan olaylara tepki veriyorlar. Mesela bir sipariş alındı mesajı geldiğinde veya stok güncellendiği bilgisi ulaştığında harekete geçiyorlar. Bu olay odaklı yaklaşım sayesinde sistem daha, nasıl desem, gevşek bağlı oluyor. Mesajı gönderen alıcının kim olduğunu bilmek zorunda değil.
Hmm, yani bir olay oldu, ilgilenen varsa duysun gibi bir mantık.
Aynen öyle. Bu da sistemi daha esnek, değişime daha açık kılıyor, daha modüler hale getiriyor diyebiliriz.
Peki bu reaktif aktör modelini günümüzde nasıl hayata geçiriyoruz? Kaynaklarda öne çıkan yaklaşımlar hangileriydi? Sanki biraz farklı yollar var gibi geldi bana.
Kesinlikle farklı felsefeler ve öncelikler söz konusu. Kaynaklar üç ana oyuncu üzerinde duruyor. Birincisi Akka. Hem Java Scala yani J V M tarafında hem de nokta net dünyasında çok güçlü, olgun bir araç seti bu. Özellikle kümeleme, clustering konusunda çok iddialı. Yani aktörlerinizi birden fazla makineye rahatça yayabiliyorsunuz. Bu da ölçeklenebilirlik için kritik. Bir de kalıcılık, persistence tarafı var. Olay kaynaklama, event sourcing dediğimiz bir yöntemle aktörün sadece son durumunu değil, o duruma nasıl geldiğini gösteren olayları kaydediyor. Oldukça gelişmiş, Akka Streams'le veri akışlarını yönetmek de mümkün. Zaten CERN gibi büyük sistemlerde kullanılmış olması gücünü gösteriyor.
Evet, CERN örneği etkileyici gerçekten.
Biraz daha fazla ayar, kontrol gerektirebiliyor ama karşılığında büyük bir esneklik veriyor.
Anladım. Yani daha fazla kontrol isteyenler için Akka. Peki diğerleri? Daha basit bir alternatif yok mu?
İşte orada Microsoft Orleans devreye giriyor. Bu özellikle nokta net için geliştirilmiş ve sanal aktör kavramını popülerleştiren çerçeve. Kendi deyimleriyle grain diyorlar aktörlere. Buradaki olay şu, siz bir aktörle konuşmak istediğinizde o sanki hep varmış gibi davranıyorsunuz. Orleans arka planda ihtiyaç anında o aktörü otomatik yaratıyor, yani aktive ediyor. İşi bitince de kaynakları boşaltmak için uykuya alıyor, deaktive ediyor. Bu geliştiricinin üzerinden aktörlerin yaşam döngüsünü yönetme yükünü bayağı alıyor. Tam bulut için biçilmiş kaftan diyebiliriz.
Vay, sanal aktör. Bu kulağa gerçekten sihirli gibi geldi. Geliştiricinin hayatını bayağı kolaylaştırıyor olmalı bu durum. Peki ya üçüncü yaklaşım, Dapper? O nasıl bir fark yaratıyor? O biraz daha farklıydı sanki.
Evet, Dapper olaya bambaşka bir yerden bakıyor. O direkt bir aktör kütüphanesi değil aslında. Daha çok bir sidecar, yani yardımcı konteyner gibi çalışıyor. Şöyle düşünün, ana uygulamanız var, yanında da Dapper konteyneri çalışıyor. Bu Dapper, dağıtık sistemlerin zor işlerini, durum yönetimi, mesajlaşma, servis çağırma gibi sizin için hallediyor. Aktör modeli de sunduğu yapı taşlarından sadece bir tanesi. En büyük artısı ne? Bu yetenekleri dilden bağımsız sunması.
Aa, ilginç. Yani hangi dilde yazarsam yazayım kullanabiliyorum.
Aynen öyle. Python, Go, Java, nokta net fark etmiyor. Dapper'ın yeteneklerini kullanabiliyorsunuz. Bir de mesela yeniden deneme, zaman aşımı gibi dayanıklılık politikalarını kodunuzdan ayrı dışarıdan ayarlamanıza izin veriyor. Bu da mikroservisler için çok çekici.
Çok enteresan bir yaklaşım bu yardımcı konteyner fikri. Uygulama kodunu daha temiz tutuyordur muhtemelen.
Peki bu farklı felsefeler performans tarafında nasıl görünüyor? Analiz ne diyor bu konuda?
Evet, kaynakta bir karşılaştırma yapılmış. Şöyle özetleyeyim. Mesajlaşma hızı ve gecikme süresine bakıldığında Akka nokta net ve Orleans birbirine çok yakın ve oldukça yüksek performanslı. Proto Actor diye bir alternatif de bu grupta. Dapper ise e, sidecar mimarisi nedeniyle arada ek bir ağ adımı olduğu için biraz daha yavaş kalıyor. Ama raporda da altı çizilen önemli bir nokta var. Gerçek uygulamalarda performans darboğazı genelde çevrenin kendisinden çok sizin yazdığınız iş mantığı veya dış servislere yapılan çağrılarda oluyor. Yani Dapper'ın yavaşlığı her zaman kritik olmayabilir.
Anladım.
Bellek kullanımı tarafında da farklılıklar var. Orleans o sanal aktör modeli sayesinde bellek konusunda oldukça verimli. Dapper biraz daha fazla kaynak isteyebiliyor.
Yani seçim yaparken sadece hıza bakmamak lazım. Geliştirici deneyimi, ekosistem, projenin özel ihtiyaçları daha önemli olabilir.
Kesinlikle saf hızdan çok bu faktörler daha belirleyici oluyor genelde.
Peki, bu aktör modelinin hiç mi zorluğu yok? Kulağa çok güçlü geliyor ama benimsemesi kolay mı? İlla ki bir aması vardır diye düşünüyorum.
Olmaz mı? Tabii ki var. En büyükü bence geleneksel programlama alışkanlıklarından farklı bir düşünce yapısı gerektirmesi. Yani bir zihin kayması yaşamak gerekiyor. Her şeyin eş zamansız mesajlarla yürüdüğü, durumun tamamen izole olduğu bir dünya bu. Buna alışmak zaman alabiliyor.
Evet, farklı bir kafa yapısı istiyor demek ki.
İkincisi, dağıtık sistemlerde hata ayıklama yani debugging başlı başına bir dert. Klasik yöntemler, hani adım adım kodu takip etme falan pek işe yaramıyor. Çünkü sistemin davranışı her zaman öngörülebilir olmayabiliyor. Bunun yerine ne yapmak lazım? Sistemin içini görebilmek için iyi bir günlükleme, logging sistemi kurmak, dağıtık izleme, tracing ile isteklerin yolculuğunu takip etmek ve metriklerle sistemin sağlığını sürekli gözlemlemek gerekiyor. Yani gözlemlenebilirlik, observability çok kritik.
Anladım. Yani sorun olduğunda bulmak daha zor.
Evet, daha dolaylı yöntemler gerekiyor. Son olarak da operasyonel yük var tabii. Küme yönetimi, dağıtım stratejileri gibi konulara kafa yormak gerekiyor. Dapper gibi araçlar bu yükü biraz hafifletse de sistemin dağıtık doğası devam ediyor sonuçta.
Bu çok mantıklı. Yani özetle aktör modeli bulutta ölçeklenebilir, dayanıklı ve eş zamanlılık yönetimi daha kolay sistemler kurmak için harika bir araç. Ama bir bedeli var. Farklı düşünmek ve gözlemlenebilirliğe daha çok yatırım yapmak gerekiyor. Seçim de biraz ihtiyaca göre şekilleniyor. Akka'nın derin kontrolü mü, Orleans'ın sanal aktörlerle gelen basitliği mi, yoksa Dapper'ın dil bağımsız esnekliği mi?
Kaynaklar, bu modelin mikroservisler veya sunucusuz serverless gibi diğer yaklaşımlarla rakip olmaktan çok aslında onları tamamladığını da söylüyor gibi anladım, doğru mu?
Kesinlikle öyle. Bir mikroservisin iç mantığını aktörlerle modellemek çok yaygın mesela. Veya sunucusuz bir fonksiyonu bir aktör mesajıyla tetikleyebilirsiniz. Bunlar birbirini dışlayan şeyler değil. Geleceğe baktığımızda da e, WebAssembly gibi teknolojilerle bu aktör benzeri, durum bilgisi tutabilen stateful modellerin tarayıcılara, hatta uç cihazlara kadar indiğini görebiliriz. Durumlu sunucusuz fonksiyonlar daha yaygınlaşabilir. Farklı dağıtık sistem yaklaşımları, aktörler, mikroservisler, sunucusuz temel prensiplerde birbirine daha da yakınsayacaktır muhtemelen. Yani aktör modelinin temelindeki o izolasyon ve mesajlaşma ilkeleri farklı kılıklarda karşımıza çıkmaya devam edecek gibi duruyor.
Düşünecek bir soru şu olabilir. Kendi tasarladığınız sistemlerde, kullandığınız teknoloji ne olursa olsun, bu aktör modelinin ruhu, yani işi küçük, izole parçalara ayırmak ve aralarında sadece net mesajlarla iletişim kurmak, size nasıl daha sağlam, daha esnek ve yönetimi daha kolay yapılar kurma konusunda ilham verebilir. Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak üzere.